Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar <clears throat> Molly'mizi altı level yaptık. Ve üç bin beş yüz yirmi yedi kupa olduk. sekizinci lige geldik yani. Bu maçta üç tane karakter kaldı. beş yüz yapmadım. <coughs> Durun ya. Hı. <coughs> Geldim. Son kaç ligimiz kalmış? dokuza geleceğiz. on, on bir. üç lig kalmış ya. Geliriz. Ama karakter çıkma e, şansı çok düşük ya. Zümrüt kasada yüzde on altı. Kim beş yüz değil arkadaşlar. Aa, Lari'ye vermiş. Çok güzel. Baya güzel oldu Lari'ye verdi. Vermesi. İstiyordum yani. Bir basalım. Basabiliyorsak. Basabiliyormuşuz. Tamamdır. Çok iyi oldu be. Evet. Larry beş yüz, Nix, Bruce, Lizzie, Duke ve Duke, Shelly, Molly yara kalmış. Aynen. Molly'yi kasarız zaten şimdi. İlk bir Molly'yi kasayım. Shelly'nin yetmiş tane karakter, e, yetmiş tane Shelly kartı çıktı Shelly'nin. Bastım yediye. Telefon kafayı yedi. Tamam, düzeldi.
Nereye gidiyorsun? Tam büyük takımla oynarız ya. Sıkıntı yok. Evet, kimi var? Gibi bayağı güzel bir karakter ya. Hayran. Canı bakayım. Canı az ama bayağı bayağı iyi vuruyor. Vur kaç karakter? Bir pompalı gelseydi bize. Kanka senin minicik canın var. Niye oraya gidiyorsun? Skip ediyor. Evet, aldım ikisini. Çok iyi. Hadi bir pompalı gelsin. Bak öldürelim. Lan ne oluyor, oyun çok kötü. Tamamdır, aldık. Havasında ki. O hepsi, ay konuşamadım ya. Hepimizin e, koruması bir çok iyi şu an ya. Mik olduk. Bir pompalı Skibi'nin canı az ama şey yani iyi vuruyor. Bak şuradaki adam mı? Allah belanı. O ne kasıştı be.
Ah, pompalı sonunda. Bitti oğlum, git. Evet. Evet arkadaşlar. İyilik yapıyorsunuz ama gidiyor kendisi. Arkadaşlar Düke iyilik yapmayın. Satıyor. Satıyorlar ya. Bir dahakine Dük veya e, Skip'i düşerse kaldırmayacağım. Evet. Bir maç daha girdik. Arkadaşlar size Zooba hakkında bir bilgilendirme videosu yapsam iyi olur. Alan geliyor ya. Bu aralar çok çabuk alan geliyor. Vallahi. Önceki maçtaki mi? Ya bak yine kilitlendi Allah'ım. İki canımı da yedi ya. Arkadaşlar bu oyun sövmelik. Sövün. Tamam mı? Bu oyun sövmelik. Ha bak. Allah'ım ya. Tam sövmelik ya. Ha? Ha? Belanı.
Kaldır beni. Ko at oraya at. Rakun at oraya. Şeyleri. Görüyorsunuz. Kaçıyorlar. Ne kadar bu insanlar iyilik yaramıyor. Bu insanlara iyilik falan yok. Bu insanlara var ya iyilik. Kötülük yapacak bu insanlar. Kaldırmayacağım. Çıldıracaklar. Eksiği de yesinler. Bana. Ben mi eksiyorum? Eksiyorum sanki. <coughs> Onların yüzünden bir, biz eksiyoruz yani. <coughs> Tamam, yükseltilmiş. Tamam. İyi. Arkadaşlar karakterleri dört yüz yapıp bırakacağım ya. Zaten şeyde dört yüz beş kupadan bir şey olmaz. dört yüzde ne var? Bir bakayım. dört yüzde bronz alet kutusu varmış. Al al Shelly'yi al. Şimdi geldim. Shelly'yi. Görecekler şimdi. Uzaktan uzaktan sinir edeceğim. Canlarını yiyeceğim onları. Sinir edelim biraz. Takımla girdim bile. Arkada görevli var Finn. Gel.
Yine haberi var mı acaba? Merak ediyorum. Ya Shelly bayağı yavaş bir karakter. Yavaş da bir oyun. Kasıyor da. Video yüzünden kasıyor arkadaşlar. Ben video öncesinden bir baktım. Mis gibi oynuyorum. Kasmıyor hiç. Vallahi. Evet. Ölmüşüz. Ya aga şu bot giriyor ya. Botu ben en, en sonunda var ya. Allah'ım ya. Bak gidip kimi kaldırıyor ya. Vallahi billahi reziller. Öl lan Finn. Öl. Öl rezil herif ya. Rezil herif ya. Öl lan. Eksi üç attı bize. Amin sıralamaya giremez. Rezil herif ya. Vallahi sinir krizi yaşıyor. Sinir ediyorlar aga. yedi kupa alıp gideceğiz. Allah'ım. Hatta sekiz. Sinir krizi yaşıyor. Hadi o pompalı olsun. Gümüş bir tane bir şey gördüm. Aldı bak. Pompalı. Gel gel.
Hay Allah'ım ya. Bak eksi yediysem. Tam artı on be. Oh be. Sinir oldum ya. Çok yavaş. Çok yavaş Shelly ya.